akşamlar. haber. Siz daha çok hoştum. En öndeki arkadaş niye kalkıp sana baktı? Zaten en önde. Kot farkı var ya burada ondan olabilir. Bilmiyorum. Hani nerene bakıyor da kalkıp bakıyor? Senin neden alkışladılar? Beni alkışlamadı. O, olayın genelini. Hay olay ne benim bilmediğim bir e şey var? ben mi de bahsediyor? onu bilmiyorum. Takip edemiyormuş olayları. Hayır senin bildiğin benim bilmediğim ne var? Oo vaktiniz varsa nazirin. Sana ne lan? Sen parana bak. Öyle olmaz işte. Allah korusun. Allah muhafaza bir e, doğal bir afet sırasında. Mesela burada Mesela ne geçen olabilir ki? bir kız geldi. Efendim? Ne oldu kızı? Yok doğal afet derken kız aklıma Seni mesela sen çok güzel bir kız gördüğünde ne yaparsın ki kızın ilgisi sana dönsün? Hemen soyunuyorum ben. Hayır. Yani beni doğallığımla görsün. Bunlar çünkü hep bir kamuflaj. Ya bu ben değilim belki de. Tamam ulan soyun. Bakalım Deniz ilgilenecek mi? Arkamdan geçerken bakalım ne hissedecek. Bir şey yapacaksın Deniz'e. Çok özür diliyorum. Hayır lan, öyle, öyle ne yapacaksın? Çok özür diliyorum. Ee, burada gül bahçesi olduğunu söylediler. Ben sizin güzel parfümünüzden burası olduğunu düşündüm ama değilmiş, buradan geliyormuş. <laughs> Arkaya mikrofonu alırken o aradan çocuğu çıkar gel. <laughs> Pislik. Ha. Evet ve bunu hızlı yapıyorsun. <laughs> Çok enerjik. Kollar... Ne bu kol? Geçik Lan omuzlar, omuzlar. <laughs> Ay yavrum benim işte bu. Bu ne? sen, 112'sin. Ben kendim tedaviye mi gidiyorum? Hayır ulan! Onlar gülmesinler. Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. <laughs> ne oldu? Sağlıktan soğudum ya. Arkadaşım! Omuzun <laughs> öbür ayağını aslında öbür omuzun. Evet. İşte bu. Enerjik. Böyle <laughs> <laughs> popsik sağlıkçı mı olur? Arkadaşım. Ne oldu lan? Kim öldü burada? <laughs> İçindeki topu hisset. Hop! Aa! Ah! Evet. İçinde maç yapıyorlar seni. Çıktı, çıktı. Ne çıktı? Hop! Bana sandalyeyi koy. Hayır, hayır. Ee, sana koy, sana otur... Ot... <laughs> getir, peçetelerimi getir. <laughs> Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun? Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama... <laughs> Herhangi bir tane çalsan olur. Arkadaşım, senin anan var mı? Niye? Beste mi yapacaksınız? Bu ne saçma Hayır, senin ananla ilgili şarkın var mı? Yok abi, ben meşgul... E tamam, konuşma o zaman, aramızda konuşuyoruz. Kibariyeden annem annem var mı? Önünde ne var ulan? Önünde, önünde. Tahta, zemin. Hayır ulan. Masam masa mı var? Hayır. Yok. Herkesin görmediği, bir tek senin hissettiğin. Bu yana da 113 vardı, burada 111 vardı. Peki, sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya. Hangi okuldan çıktı belli oldu. Aç. Evet. evet. Öyle açılmaz. Sen nesin? Sen nesin lan? Hayır, hayır. Sen nesin? Ha sen nesin oğlum? O değil. Öküz sen nesin? Oğlum öküz sen hayır, nesin? O... Ne biçim? Ne zamandır kavga O edin? öküz değil. Ben diyorum öküz. Yani siz öküzsünüz. Bana mı diyorsunuz? Hayır, sen? hayır. İyice şu. Kapıyorum ben... artık. Ben bu muhatap olmak istemiyorum. Hayır, bunu. hayır. Alo! 112 acil buyurun. 112 acil, buyurun. Alo! Arkadaşım! Bir sorulan Erim'in alosundaki acıyı duymuyor musun? Ha. 188. kattan aşağı düşüyorum. Şu an 127'den geçtim. Ama aşağıda bir kazık olduğunu hissediyorum. O zaman yurt dışındasınız. Zaten yapabileceğimiz bir şey yok. İyi günler. Niye? O 188 katlı bir yer yok Türkiye'de. Ya arkadaşım ya! Orada mı var? Biz mi bilmiyoruz? Evet. Aç. Alo? Düştünüz mü? <laughs> Ayrıca Bakanlığımızda size dava açacak. Bizim bakanlığımız var evde. Annemle beraber yaptık. <laughs> Rahmetli babamdan kaldı. Size dava açacağız orada. Yani bu Kadir değim, konuda... Kadir değim, Kadir Kadınım mı? <gülüyor> <gülüyor> Düş. <gülüyor> ah, hayır lan ne biliyorsun onun olduğunu. Bir dur ya. Ya bir gün burada öleceğim. Yer yani talkımı var? vereceğim burada böyle. Bana hasta ara konuş. 3 2 1 buyurun. Yanlış kişiyi aradın Ezgi. Nefesini veriyor, geri alamıyor. Son nefeslerinde zaten şu anda. Ee, Ama oğlum... içinden devamlı nefes geliyor. Ne oluyor? İçinden... Anneniz... Anneniz arkadan üflüyor olmasın? Evet. Niye oradan gir? Ya ben Ne? Arabanın yanından, kapının arkasından girsene. Allah kahretmesin. Arkandan anini anini yap. Anini anini... Sen yap. değil Çağla. Ha ben mi yapıyorum? Evet. Kim sarsan ay. mı dinliyorsun? Rap dinliyorsun. Ve ata biniyor aynı zamanda. <laughs> ne yapıyorsun lan? <laughs> bu 188'den kaza düşen herif mi? <laughs> Kestik, bir dakika. Sen ne yapıyorsun oğlum? De, direkle dans ediyorum Sen burada dansı mı yapıyorsun ayı? <laughs> Ayağını gazdan çekme bu arada. Aa, ayı nerede? Orada hocam. Ay ay ay. ha. Nani, ha. ha düş yuvarlan. Ha. ha, ha Değdim ya. korkuttun motor üstüne çocuk. Hemen frene bas sen de. Asıl frene. Sen değil <laughs> al yerde. Arkadaşım bas sana şu frene. Ay! Seyirci niye uyuyorsunuz. Sarp o demir sana girdi. Sen düşünce. Demiri al. Böğründen içeri. Evet gel gel gel. Biz evet. bu sağlık olayını çok ciddi alıyoruz. <laughs> ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya. Bağır lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma. Ha? Kime girdiyse o bağırsın! Şimdi çok güzel e, yabancı DVD'ler var. İster misiniz DVD'lerden? Resimlerini görebiliyor musun? Bahçıvan ve ben. <laughs> Sadece bahçıvan. Allah'ım ben. Kesik kesik. Bir dakika dur bir dakika. Hasat mevsimi. Kestik, Dur. Oyun Barış, işte. şu sandalyeden önce Tolga'ya, sonra Sarp'a vursana ama omuriliğine vur. <laughs> L4, L5 hangisi? Ya yapmayın şunu arkadaşım ya. Beyefendi, babam tam dört gündür tuvalete çıkmıyor. Tamam, bakın işte, işte bak. Bak işte, olacak şey değil. Şimdi size gelirken bir e, demir getireceğim. <laughs> Şimdi be... Allah'ım tövbe. Sana geliyorum Allah'ım. Ya bak, buraya yığılacağım bir gün ya. Ya Yine diyorum. Suzan. Sahnede ya. demir var. Oğlanın kafaya yaklaşıyor. Oğlan demire girerse ne yapacağız? Bir kere şunu takın. Uygun, <laughs> <laughs> bunlar ne lan? Hayır bakalım. En azından gittiğinizde güzel alacağız. <laughs> ya çantada bunlar çıkıyor. Yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin. Tamam. Hayatımda <laughs> böyle gerzek bir pansuman da görmedim ama yapacak bir şey yok. Hadi al çocuğu da arabaya. Dur ayu kapıyı açmadım daha. Şimdi oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi al. Sen onu kendine niye sokturdun? E işte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vurunca geldi. demir önden bana da girdi. E niye kendine girdirtiyorsun demiri? Ne hoşuma gitti ya öyle. Ne oldu? Az kaldı direkt unutuyordum. Bugün tetanos haftası ilan edecektik. Gör bunu. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Ya, arkadaş, ya ne yapıyor bu nasıl? Arkadaşım. Böyle yürüyüş olur mu ya? Hayır, seni görünce umutlanacak. <laughs> Hanımefendi hemen epidural aspirin yapın. Çok özür dilerim. Ama alın teridir, rahat olun. <laughs> Müzikal var. Bu benim Tarsus'ta gördüğüm ilk kaza. Dilektiniz beni ver! Be. Hayatım, ay... Ekol yapma! Kendi gel! Sarp, kadını sakinleştirsene! Bir söz abi. Be. Tut. Kadarıyla biraz bu işte tecrübeliysem, bu adama bir halt olmaz. Buna kaç, altı virüs aynı anda var, virüs ölür ya. Buna bir şey olmaz ya. Bunun en büyük sıkıntısı ayağı. Şimdi ayağı, bütün kan ayağı toplanıyor, yukarıda kan kalmıyor. Şimdi adamın bacağını omzuna değdirirsen, e, gazı çıkar, rahatlar. Bence öyle bir şey yaparsam ondan daha fazlasını yaşarız. Ee... ondan değil, ondan değil. Acısı yok. Ee, dönerken biraz bıraktı da utancından var. Olsun, olur. Hastalıkta ayıp yok. Ey maşallah. Şimdi sizde de böyle bir şey var. Telaş ve stresle birlikte sizde de bir... Sanıyorum ki evet ateş başlangıcı var. O yüzden ne yapacağız? Size soğuk bir duş alacağız. Bunları bir çıkaralım. Arkadaşım bırak şu kadının duşunu. <laughs> Evet. Hoş, sarp sala, ikna etti seni. Evet, doktorum ben. Evet, <laughs> al sediyeyi gel. He. Arkadaşım koysana sedyeyi adamı. Başınız sağ olsun, kaybettik. <laughs> evet, üç, iki, bir deyince kaldırıyorsunuz Sarp. Hocam. Sopalardan tutun, tutun sopalardan. Biz tuttuk da hocam. Sen bırak Ezgi. Tut. Yok, kompil tutuyorum, kompil. Evet. <laughs> Hanımefendi bir iki haftaya iyileşecek. Ses benden çıktı. korkucu bir şey yok. Aptal. Sana diyor. Beceriksiz. Evet. Ne oldu Sarp? Bana demiştiniz. Kim dedi? Siz. Kim dedi? Siz. Hayır ulan sana dediğimi kim dedi? O, o dedi. Sen ne yapıyorsun beyni yok? Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun? Ben ya, müzik dinliyorum, konsantre olmuş. Arkadaşım ne yapıyorum. olur sahnedeki herkesi topla, defol git karşımdan. Beyinsiz. Gitti, içeri gitti. Sana diyorum. <laughs> Beyinsiz. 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 <laughs> Yürü git. Kom komple Rahatlayamıyorum <laughs> lan. Beyinsiz. Gelsin bizimkiler. <gülüyor> Alanı <gülüyor> açmak istedim. Oy, kurban olurum senin beline. Görd, gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın. Hangi sitelerde dolaşıyorsunuz? Bak, malın iyisinden nasıl anlıyor herkes? Ha, sizi mahkumsular. <laughs> şey, görmemiştim ayakkabını. <laughs> Arkadaşım, ayakkabıyı niye değiştirmedin? Ben... ben onun menajeriyim. Hayır. <laughs> sen gel kenara. Gel kızın yanına. Sen onun nesisin? Evet. Sen onun anasısın. Ben mi? Ya hanginiz ana gibi duruyor? Daha deneyimli olduğum için ben. Kim? Feride mi? Feride ha. Feride olmaz mı? Olmaz. Siz Fransızsınız. <laughs> Feride. Hadi ben gidiyorum ben bu. Ya dur. Seyirci bir gülme be. Lütfen vallahi Mevlüt'e geldik. Herkes kakır kakır ya. Kontuvar, kontuvar. <laughs> e, tam kontuvar tezgah demekmiş. Evet, si Ney? Ne? Sabiye. <laughs> bir bu da bilme. <laughs> <c *çanlar. gülüyor> evet can değil. Yandan geçerken sen adama kol çıkaracaksın. Adam bacağını arkaya doğru çıkarırsa ha bu diyeceksin. Tekrar dönüp geleceksin. Sen çaktırmadan adam seni sütyenin içine bırakacak pırlantayı. <laughs> Ama annem sütyen giymiş. Aman diyor. Oraya bıraktı ayı ya. Ç çocuğa işareti çak. Aldım diye. O zaman telgraf yok dumanla. <gülüyor> Hayır. <gülüyor> önce köp. sen. Önce sen. Annemsin, aman önce... diyor önce sen. Ama anne... Tamam önce ben. Terbiyesiz. E, kaç kere söyledin ısrarı. Bırak Allah aşkına bırak. Kaç dakikamız var? Beş altı dakika kaldı tamam. bir şey. Arkadaşım yapma. O dönem uçak var ama tuvalet daha yok. Şu... Bence alıcıların ayarıyla oynamayın. Çok güzel kıvamda. Çabuk. Sana ne oluyor? Hakikaten Sen şey sana var. ne oluyor be? Nereden çıktı bu yeni yetme ya? Yıllardır senin için geliyorum sana buraya. Arkadaşım. O yere uçacağım yok. Seni istiyorum. Arkadaşım. Kafa gitti. Evet Tayfun gelin. Sen alttan başla. Emir üstten başlasın. Hoppa. Yok yok niye bir şey olmaz nasıl olmaz ya orada otur rahat tabi Ezgi çok so... ne yapıyorsun ne yapacağım herkesin sağlığını düşünüyorum ne yapacağım biri neyi alkışlıyorsun 37 kilo için, biri için yapılmış gömleği giyiyorum belki onu alıyor Hayır senin göbeğin görününce niye alkışlıyorlar onu merak Benim ediyorum göbeğim Avrupa'da çok meşhur ve sizi e, çölde bir e, şey çölde rehber mi? karşılar uçak çöl'e mi indi Evet şey e, sarp deveyi al gel. Getirsene deveyi. Büyük geçmiş olsun deveye ne oldu? Aa daha hiçbir şey yapmadım kırmızı kart gösterdi. Hayır. <laughs> Arkadaşım tabelada sen yazıyorsun. Ah, bunlar da o kadar meşhurum ki her tabelada benim ismim var. Merhaba. Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun. Dahil Allah'a dahil ama şuf şufettim ya mezlumet. Bu vucudu kıyabu simra yağlasa कहर billahi. Buyurunuz bu deve tanışım. <laughs> Çok güzel maşallah. Evet, tamam. Evet, şu da artık. Evet. <laughs> Sen onun örtüsünden tut. Boş bırak oturabilirsin. Ört, örtüsünden tut böyle. Hah, bırak. Hayır. Ö... <laughs> Ona bineceğiz, doğru söylüyorum. <laughs> Siz de benim hissettiğimi hissediyor musunuz? Bana da geliyor bütün heyecanınız. Daha ne kadar yolumuz var rehber bey? Daha var. Ne kadar? Daha var işte, o daha geçince. <laughs> söyleyerek durdurmaya çalış. Şu şekil. Bir vur var. Evet. Deveci lan bu. Hadi. Bi. Ha. O. Anne ya. Ama abi. yatıyor. Sarp bağırsana kızın üstüne yatıyor. Ha. Nereden su bulacağım? Su olan bir yerde. <laughs> bu pırlanta gibi çocuğu Çocuğun ortasına <laughs> bırakmışlar ya. Evet, su olan bir yerden. Evet. Çok yaşa. Allah'ım çok sıcak. Zzz. Aa, bu değil. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşım yapma. Bak Arap yarımada sordu. Orada bari pislik yapma. Ver deveye suyu. <laughs> Lan niye serpiyorsun? Senin nesin <laughs> içmesi lazım. Bu suyu da Ezgi'ye meydan okumak için döküyorum. <laughs> ne aç kaldı. <laughs> Arkadaşım Sarp sizi niye takip ediyor hala? Malın teki ne yapacağını bilmiyor çünkü. Söyle ona. Ya deveyi aldın, deveyi sırtladın peşimizden mi geliyorsun? Evet. Gönder şunu bir şekilde. Defol be. Tümer hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Siz de öyle. Bir işaret yap adama. Daha öyle değil. Çok sıcak kafe. Öyle değil. Ah dansım geldi diye kalk bir anda. Ah dansım geldi. iki dakika şuraya yapayım. Hayır, hayır. <laughs> hayır lan. Dansın geldi, dans edesin geldi. <laughs> Belli et çok hoşlandığını. Kalk kızım, kalk gidiyoruz. <laughs> <laughs> ne oldu? Pırlanta alacağız derken elması kaybetmeyelim. <laughs> hayır kalk. Yapsana. Benim, benim başıma ne gelecek? Arkadaşım, yap şu hareketi. Bir buluşturayım. Yaptım buluşturun. işte. Mal nerede? Burada. Onu anladık. Mal nerede? İşte burada beyefendi. Malı bir görebilir miyiz? <laughs> Arkadaşım, de ki burada gösteremem de sadece dokunabilirsiniz. Vallahi bu hayatta pırlantadan daha kıymetli şeyler de var. Evelinde görelim. Neymiş o? Annenize vermeyi düşünüyorum. <laughs> ee, küçük bir şey soracağım sizi rahatsız. Buyurun. <laughs> Sarayda priz var mı? <gülüyor> <gülüyor> var. Tamam. Hayır. Anne, anne nazlanma lütfen. Ha? Nazlanma. Yavrum adam forvet ya de kalecisin işte ne güzel. Anneciğim, pırlanta. Sultanım. Şu artık kaçacak yerim de kalmadı şu an. <laughs> Arkadaşım artık bundan sonra top sende. Müzik yükselirken dudaklar birbirine yaklaşır. Sakın. Ve orada final yaparım ben. Evet, üç, final Final yapmazsanız kırmızı kalp görürsünüz. <laughs> Arkadaşım. Yine ailem. Son. Hayır öyle değil Ulan öperken arkaya doğru kalkan Şu kızı Ezgi Mola Murat Parlak Özer Atik Merhaba